Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi simya setimizi tamamladık. Skillimiz G6 oldu. Şimdi videoya geçelim. Pazarımızdan bir 45 M aldım. Bir tane yansıtma bileti alacağım. 44 M'ye alalım bunu. Benim çok sevdiğim bir tane saç stili var. Bunu giyemiyoruz. O yüzden bunu buna yansıtacağım. Umarım yakışır hesabımıza da. Evet, yansıttım. Giyiyorum. Oh, işte bu ya. Ninja dediğim budur. Hesabımız bayağı da burada kasılıyor. Bayağı bir item düşürmüş ama ortalamaları cidden çok düşük itemlerin. Öyle para edecek herhangi bir item yok. Ama bunları yine de pazarımıza ekleriz. Pazarımıza dururlar. Düşen takılarımızı da Art 9'a deneyeceğim. Pazarımıza da 12 won'a yakın bir satış olmuş. Çok güzel. Şunların da fiyatlarını güncellerim. Bunlar da satılır. Kaskı da arkadaşıma vereceğim. Bunu da yanımıza alalım. Düşürdüğümüz dolunay ve GB'leri de pazarımıza ekledim. 4 tane artı 8 aldık. Bakalım 9'a geçecek mi? Bir yanda ayakkabı geçsin. Piyasası güzel. Yandı. Bakalım 9 alabilecek miyiz? Yandı. Bir tek küpemiz var. Bu da yandı. 69 tane kain jetonum oldu. Hemen buradan ödüllerden bir tane de kain sandığı alalım. Bunu da pazarımıza ekleyelim. Altın kain sandığımız satılmış. Dün 6-7 itemler bırakmıştık. Umarım geçmişlerdir. Çok merak ediyorum. Oh be, eklenmiş. Şimşeğin gücünü al. Ya yapacak bir şey yok. Yani bunları değiştirecek epim yok. Bunları ben ruha bağlayacağım. Bu şekilde kullanırım. Eklenmemiş. Bunu zaten %20 ile bırakmıştık. Tekrar ekliyorum. Tekrardan ekledim. %70'te bırakmıştık. Eklenmiş. Beraber bakalım. Güzel. En azından 7 efsun oldu. Hançerimiz de eklenmiş. Niye gözükmedi? Bakalım. Zodyak gelmiş. İnşallah zırhımız da eklenmiştir. En çok bunun eklenmesini istiyorum. Hadi lütfen. Eklenmiş işte bu. Ah be, STR sandım. Olsun, 7 efsun oldular sonunda. Ben bu itemlerimizi de ruha bağlıyorum artık. 3 tane de 6 efsun itemimiz var. Ben bunları da 7. efsuna bırakayım. Bu hesabımıza kalkanım, bu hesabımıza da kaskımızı 7. efsuna bırakıyorum. Kalkanımızı da 7. efsuna ekledim. Tılsımımızı da ekledim. İnşallah geçer. Bu zırhımızı da %20 ile bırakıyorum. 7M'den biraz çelik alayım. Art 9'a deneyelim. Eğer geçerse bu zırhımıza yansıtalım. 17 tane aldım. Bakalım art 9 geçirebilecek miyiz? 37 tane 75M bunu alalım. Buradan bir tane geçse bile kârdayız. Beklediğimden fazla geçti. 7 tane artı 8 oldu. Of, ilk 9'umuzu aldık. Bakalım bunlar geçecek mi? Bir tane verse var ya çok fena kar elde ederiz. Hadi bir tane ver. Bir tane daha 9. Of, iyi bir tane geçirmişiz. <laughs> Hepsi yanacak. Oh be, bir tane daha geçti, süper. 40 eme bir tane yansıtma bileti alıyorum. Bir zırhımızı da 2,5 won'dan pazarımıza ekledim. Yansıtmamızı yapalım.
Haydi. Oy. Hatta şunu da takalım elimize. Tamam. Daha ne olsun ya. Of. Ben hesabımızı burada tekrar otomatik hava bıraktım. Bakalım sabaha kadar ne kadar item düşürecek. Umarım yüksek ortalamalı güzel silahlar elde edebiliriz. Ben hesabımızı tekrardan buraya getirdim. Burada hem kahin eventimizi bitirelim, hem de sayfamız şöyle fullenene kadar artı basma itemleri toplayalım. Onlara sonra 9'a deneyip pazarımıza ekleriz. Bu hesabımızın da kahin görevleri ve kor görevini bitirdim. Bir tane de altın kahin sandığı alabiliyoruz. Ödülümüzü alayım. Bunu da şimdi pazarımıza ekleyeceğim. 5 won 49 M'den pazarımıza ekliyorum. Bu hesabımızın da kahin görevini ve ETP görevini bitirdim. Buna da bir tane altın kahin alabiliyoruz. Bunu da şimdi pazarımıza ekleyeceğim. Üçüncü hesabımızda kor görevi bitti. Bu hesabımıza da bir tane altın kahin alabiliyoruz. Bunu da şimdi pazarımıza ekleyeceğim. Son hesabımıza geçelim. Son hesabımızın da kor görevi bitti. Satılabilecek itemlerimizi de pazara ekleyelim. Takılarımızdan iki tane artı 7 geçti. Bakalım 9 alabilecek miyiz? Yandı. İkisi de yandı. Şimdi zırhları deneyeceğim. Zırhlardan 3 tane artı 8 elde edebildik. Bakalım 9'a geçecek mi? Biri yandı. Bu da yandı. Bu da sonuncu zırhımız. Bu da yandı. Şu yere beşgen kalkan atmışlar. Şunları topladım. Şu beşgenlere deneyelim. Belki buradan bir 9 alırız. Bir tanesi artı 7 oldu. Artı 8. 9 alabilecek miyiz? Güzel. <laughs> Pazarımıza ekleyelim bunu. Beşgen kalkanımızı bir won 80M'den pazarımıza ekledim. Sonuncu altın kahin sandığımıza satıldı. Bunların parasını üzerime alalım. Pazardaki paramızı da üzerime alıyorum. Diğer itemlerimiz hala satılmadı. Bir tane ok, blok ve delici dirençli de 12 almak istiyorum. En ucuzu bu zaten. Bunu da artı 4'e basalım. 12 tane fasulyemiz var. Bakalım artı 4 yapabilecek miyiz? Artı 4 yaptık. Bunu da panelimize ekleyelim. Şu an sadece Grana kaldı. Ama Grana'dan önce skillimizi Grand açmak istiyorum. O yüzden biraz kötü ruh alacağım. Biraz kötü ruh alacağım. Şöyle bir 55 tanesi 7 won. 10 tanesi şunu alalım. Bu dükkan hazırlıyor. 2 tane de onlu alacağım. Şu an 75 tane var. Ben okuyabildiğim kadar okuyayım eğer pazarda yeteri kadar ateşli ok varsa. Pazardaki tüm ateşli ok BK'larını topladım. Biraz daha bulmaya çalışırım. Ama önce bunları okuyalım. Bakalım M kaç olacak. Skillimiz M6 oldu. 4 BK sonra M7 olacak. Şu an başka beceri kitabı bulamadım. Hesabımız burada otomatik avda kasılsın. Eğer BK bulursak tekrar okuyup Grand açmayı deneriz. Kalkanımıza satılmış bir won 80'ime paramızı alalım. Hesabımız bayağı da burada otomatik avda bayağı bir item düşürmüşüz. Yüksek ortalamalı bir silah atmadı. Onları yere attım. En yüksek çıkan ortalamalı silah 27 ort. Ya bu da çok yapmaz ama bunu da atmak istemedim. Bir iki pazarımıza ekleriz. Pazarımıza da bir bakalım hemen.
Pazarımızda da 2 won 65 melik bir satış olmuş. Her şeyimiz satılmış. Hemen gidip pazarımızda güncelleyelim. Şimdi gidip artı basacağım. Pazarımızda şimdi bu şekilde güncelledim. Kitapları hemen çekmişler. 40 melik bir satışımız olmuş. 3 tane beceri kitabı buldum. Fazla yoktu pazarda. Bunları da okuyalım. 2. En azından bir tanesi geçti. İtemlerimizi art 4 yaptım. Bakalım art 9 alabilecek miyiz? Sadece 2 tane ayakkabı geçti. Onlar da artı 8 oldu. 9'a deneyelim. Yandı. Maalesef bu da yandı. Şimdi zırhları deneyeceğim. Bir tane de artı 7 zırh geçti. Bunu da deneyelim. 8. Bakalım 9 olacak mı? Geçti. Güzel, en azından bir tane 9 alabilir. Zırhımıza 95 M'den pazarımıza ekledim. İtemimiz artık 6-7'den çıkmış olması lazım. Eklenmiş. Ah be. Neyse, en azından geçti. Bu itemimizin bonusu eklenmemiş. Bunu %20 ile bırakmıştım. Kalkanımızın da 7. efsuna eklenmiş. Beraber bakalım. 500 EP gelmiş. Bence süper. <laughs> Tılsımımız da eklenmiş. Çok bakıyorum. Tamam, güzel. En azından bu da 7 efsun oldu. Bu itemimize bonusu eklenmemiş. Şöyle bir tane gümüş bilezik buldum. 15 STR. Zaten değişmekleri 3 won'dan başlıyor. Bunu da alıp pazarımıza ekleyelim. Şu an 6-7'si olmayan sadece küpemle bileziğim kaldı. Bunları da 6-7'ye bırakalım. Bileziğimizi ekledim. Küpemizi de ekliyorum. Belki geçerler. Ben hesabımızı yine buraya getirdim. Bakalım sabaha kadar dursun. Belki yüksek ortalamalı bir GB'ye çıkarabiliriz bu sefer. Char neredeyse 40 saattir burada otomatik avda. Sadece bir tane yüksek ortalamalı silah çıktı. Ben diğerlerini hep yere attım. Yani elde ettiklerimiz bu kadar. Ondan sonra toplatmayı bıraktım sayfada olmasın diye. Çünkü gidip boşaltamıyordum. Vaktim yoktu. Ama bir tane yüksek ortalamalı GB'miz oldu. Bunları da art 9'a deneriz. Bunu da 9 yapıp 4 taş yapıp bunu da pazarımıza ekleriz. Bu arada pazarımıza da bir bakayım. 120 melik satış olmuş. Bir tane gümüş bileziğimiz var. Bunu 3 won'a almıştım. Satılmamış. Bu ayakkabıyı da öylesine koydum saldırısı 5 diye. Bunu da yere atarız zaten. Pazarımıza tekrardan güncelleriz. Şimdi düşen itemlerimizi ben pazara koydum. Bu itemlerin hepsini artı 4 yaptım. Bunları 9'a bir deneyelim. Şu yayımızı 9 yaptım. Artı 4 taşladım. Bunu da 3.5 won'dan pazarımıza ekleyelim. Şu ateşli ok BK'sı aldım biraz. Bunları da hızlı bir şekilde okuyalım. Güzel. Şu an M7 oldu. Elimizde kalırsa tekrardan alır basarız.
Maalesef hepsi bitti, geçmedi. Birazdan tekrardan alırım. Bulabildiğim kadar. Kalanları da okuruz. Yayımızın efsunu yine eklenmemiş. Yüzüğümüz de eklenmemiş. Küpemiz eklenmiş %20 ile. Max SP gelmiş. Tekrardan bırakalım. Takılarımızdan 3 tanesi artı 8 oldu. Bir tane artı 9 alsak bile yeter. Yandı. Güzel. Kolye geçti. Bu da geçerse çok iyi olur. Maalesef yani ama en azından bir tane geçirebildik. Şimdi zırhlarımızı deneyeceğim. Bunlardan 2 tane artı 7 geçti. Eğer artı 9 olursa zırhımıza yansıtacağım. Güzel. Bir tanesi geçti. Bu yandı. Valla bunu kutsamayla basacağım. Tekrardan bu zırhı bulmak istemiyorum yani uğraşmayacağım. Bunu da kutsamayla deneyeceğim. Bakalım, umarım artı 9 yapabiliriz. Oh be, 9 oldu. Bunu da şu zırhımıza yansıtacağım. Kolyemizi de 70 M'den pazarımıza ekliyorum. Yansıtalım bakalım zırhımızı da. Of, süper oldu yani. O zırhı gerçekten çok seviyorum. Elimizde güzel bir tane yay yansıttık mı daha güzel olacaktır. Ben yine biraz BK topladım. Bunları da hemen beraber okuyalım. Hızlı bir şekilde. En azından bir M8'i görelim ya şu BK'larla. Çok fazla iniyor. O tecrübe bitti. Geçti, M8 oldu. Bu da geçti 7. Bu da geçti. Of, bu da geçti 5 BK sonra M9 olacak. Kötü ruh da bitti. Artık son BK. Biraz tecrübemiz de olsun. Bunu da okuyalım bakalım geçecek mi? Bu da geçti 4 BK sonra M9 olacak. Bu hesabımızın core görevi bitti. Ben hemen diğer hesaplarına core görevini bitireyim. Ondan sonra biriken core'larımızı açalım. Oy, 35 ortalama GB'ye çıktı. <laughs> Süper be. Buna 9'layıp artı 4 taş yaparız. Dördüncü hesabımızda core görevi bitti. Şimdi tüm core'larımı açacağım. Artık eldiven bitiyor. Eldivenim yok. Son hesabın core görevini yapmayacağım. Düşen itemlerimizi aldım. Bunlara artı basacağım. Yayımız burada. Toplamda 4 tane de altın kain sandığımız oldu. Bunları da pazarımıza ekleyeceğim. İlk önce yayın taşlarını bir ekleyelim. Kırıldı. Kırıldı. Taşların hepsi kırıldı. 50 tane korum var toplamda. Bunları da açayım. Umarım antika alabiliriz. Elmas hariç hepsinden birer tane deneyebiliyoruz antika. İlk Yakut'ta başladım. Yandı.
Yeşim de yandı. Safir yandı. Grena yandı. Onyx de yandı. Maalesef hiç antika alamadık. Pazarımızda 108 emlik satış olmuş. Onu da alalım. İtemlerimizin hepsi yandı. Kürelerimiz de satılıyor. Hemen ben diğerlerini de ekleyeyim. Altın kain sandıklarımızı da pazara ekledim. Artı 4 taşı oldu. Bakalım 78 kutsamal 9 yapabilecek miyiz? 8 oldu. Bakalım 9 olacak mı tekte? Geçti. Bunu da hemen pazarımıza ekleyeceğim. Altın kain sandıklarımız 5 won 95 M'den satılıyor. 24 won para olmuş neredeyse. Bunu da hemen alalım. Aldığımız gümüş bileziği tekrar 3 won'a koydum. 35 ortalamayı 4 won'a, 30 ortalamayı da 3 won'a pazarımıza ekliyorum. Şöyle bir tane buldum. Bunu da alalım. Bir tek granımız eksikti. Onu da artı 4 yapalım. Artık set bonusunu da alalım. Toplamda 10 tane yeşil fasulyem var. Bakalım artı 4 yapabilecek miyiz? Son bir tane kaldı. Oh, başarılı oldu. Hemen bunu da ekleyelim panelimize. Artık set bonusu alabiliyoruz. Harika oldu. Yani artı 90 STR bonusu, ortalama zarar 5. %14 beceri, süper. Ben bunu da ruha bağlayacağım. Simya setimiz tamamlandı. Alacak herhangi bir itemim de kalmadı. Şimdi gidip skillimizi geliştirelim. Şöyle şunları bir alayım. 48 tane yeterli olur diye düşünüyorum. Şunu toplu bir şekilde alayım. Ama pazardaki tüm BK'ları topladım. Başka da yoktu. Bunları okuyayım be. Oh be, sonunda bir tane geçti. 3 adet kaldı. 2 BK sonra M9 olacak. Bu da geçti. Son bir BK'mız kaldı. Bunu da okuyalım. Güzel. Skill'imiz şu an M9 oldu. Yani bende zaten 14 tane de münzevi var. Bunlara münzevi ile okurum sonra 14 BK'yı. Yani bir 25 tane falan BK toplasak bizim için yeterli olur. 114 tane bronz okey sandığı alacağım. Bunlara yan hesaplarımızı 10 level yaparken bize lazım olacak. Şu bronz sandıklarla ben 10 level yapalım hesabımızı. Evet, 10 level oldu. Yan hesaplarla artık core kasmayacağım. Zaten misi setimiz tamamlandı. İtemlerimizi de tamamladık. Yan çarlarımızı 29 level yapıp bunlarla bir süre böyle marka stoklamak istiyorum. Zaten ay işi eventlerine vesaire de katılacağız. Orada zaten yani sataşanlar vesaire olacaktır illaki. O yüzden biraz markaya da ihtiyacım var. O yüzden ben hızlı hızlı hesaplarımızı 29 level yapıp onlarla bir süre marka kasacağım. Hesabımız 29 level oldu. Hemen seviyeme göre özelleştir diyorum. 29 level görevini alıyorum. Zayıf maymun asker. Şimdi gidip maymunlarımızı keselim.
Yani yaklaşık 30 dakikada zaten hesabımız 29. seviyeye ulaşıyor. Görevin bitmesi zaten hani bir dakika bile sürmüyor. Burada bir sürü zayıf maymun asker var. Evet, görevimiz bitti. Ödülümüzü alalım. Ejderha Tanrı sandığı. Şimdi bunu gidip depoya koyacağım. Yan hesabımda aktif edebilirim. Bunu ister direkt deponuza koyabilirsiniz ya da aktif edip çıkan markaları tekrardan deponuza koyabilirsiniz. Yani hepsinden standart 20 tane marka atıyor. Böyle böyle ben bir süre bunları kasıp hani en azından bir 100'lü 200'lü yapalım, hesabımızda dursun. Gümüş bileziğimiz 3 won'a gitmiş. Zaten 3 won'a almıştık. 5 tane daha BK buldum. Bunları da okuyalım. 8 kaldı. Yandı. Yandı. 7 tane kaldı. Güzel. Eğer 3 tane daha geçerse zaten 14 tane daha kitap alıp onunla da grand açabiliriz. Yani yaklaşık bir 20 BK sonra grandımız artık açılacak. Hesabımızda burada kahin görevini bitirsin. Hem belki bu elimize birikenlerle beraber 60 tane jeton yapabiliriz. Bir tane daha altın kahin alabiliriz. Allah'ım ya, adamın biri bütün kahin çarlarını yanıma getiriyor. Burada otomatik hava bırakıyor. Ben zaten slotlara tek atıyorum. İsterse 1000 tane hesap getirsin buraya. Hiç fark etmiyor ki. <laughs> Kendi zararına olur yani. Bir tane daha buldum. Bunu da okuyalım. Yandı. 7 tane daha BK buldum. Bunları da okuyalım. 6, 5. Bu da geçse 14 tane müzeviyle okuyabilirdik. 30 ort GB'imize satılmış. Onun da parasını alayım. 10 tane kırmızı kahin sandığı alacağım. 19 ona. Zaten bunlardan 3 tane çıksa parasını karşılıyor. Yani üstü de kar olur. Akşam gelince oynarım. Kardeşimize de teşekkür ederim. Pazarımızdaki küreler satılmış. Önce bunu bir alalım. Kırmızı kahin sandıklarından çıkan tüm setleri oynadım. Şimdi bununla hemen ödülümüzü alalım. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane alabildik. Zaten şu 3 tanesi parasını çıkar. Yani şu 2 tanesi kar. Bunları da pazarımıza ekleyeceğim. Tanesini o 6 won'dan pazarımıza ekledim. Vallahi koyduğum gibi hemen hepsi gitti. Pazar şöyle yanımıza alalım paramızı. Alabildim, ateşli okları topladım. Geçti, güzel. Artık kalanların hepsini münzeviyle okuyabiliriz. M10 oldu. Oh be, sonunda grand oluyor. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle bir tane vuralım. Üf. Hatta gideyim biraz da ruh taşı alayım. Artan kitaplarımızı da pazarımıza ekleyeyim. İlk ruh taşımızı okuyalım bakalım. Geçti. Güzel. 5 tane ruh taşım var. Bunları da okuyayım. Yine geçti. G3. Bir tane daha geçti. G4. Bu da sonuncusu. Bu da yandı. Bak, kırmızı kahin sandığı 1 won 60 M. Bir tane alalım. Bu da bir tane daha 60'lı oldu. Bunu da alalım.
Daha da uğraşamıyorum. Bunu da pazara ekleyeyim. 10 tane ruh taşı aldım. Bunları da okuyalım. G5 oldu. G6 oldu. Güzel. Çarımız agresif de olmadı. Şöyle 429'a kaldı. Hem otomatik hava bırakırım. Hem biraz daha derece kastın hesabımız. 4 tane takımız artı 7 oldu. Bunlara 9'a deneyelim. Daha 8 olan olmadı. Yandı. Bakalım bu geçecek mi? Geçti. Haydi 9 ol. Ah be. Altın kahin sandıklarına satıldı. Şu parayı da üzerime alayım. Toplamda neredeyse 42 won paramız oldu. Valla şu yayı çok beğendim. Almak istiyorum ama belki arkadaş indirim yapar. Kendisine de hala ulaşamadım. Bakalım eğer anlaşabilirsek bu yayı almak istiyorum. Valla 10 beceri, 10 yarı, 6 7'si de hazır. Yani böyle bir item bu fiyata bence bulunmaz. Kendimiz yapsak sırf 6-7'sine bile bir sürü yani won harcamak zorunda kalırız. Ben bu itemi alacağım. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel item. Oh be. Bendeki şu yayı da ruhtan çıktıktan sonra satacağım bir tane. O sonunda eklenmiş. Maalesef kötü gelmiş ama bileziğimiz eklenmemiş. Tekrar bırakmayacağım. İlerleyen zamanlarla güçlü eklemeyle tekrardan bırakırız. Küpemizin de 7. efsuna eklenmemiş. Yan hesaplarımızı da siliyorum. Artık yan hesaplarımızda koru yapmayacağım. Bir süre biraz marka biriktirmek istiyorum. Onları da sileyim. Müsait bir zamanda 29'a kasıp markalarımızı alırım. Hesabımızı otomatik olarak bıraktım. Burada derece kasmaya devam etsin. Arkadaşlar bizim zaten lycan ve Şaman'la bir tane silah ihtiyacımız var. Bu silahda şaman ve lycan taşı eklemeyi düşünüyorum. Bunu da kullanalım. Yapacak bir şey yok. Böyle atalım. Ben bir temizleyeyim. Şimdi lycan taşı alıp bir deneyelim. En azından bir tane geçirsek bile iyidir ya. Hemen deneyelim. Oh be, tekte taktık. Şu şaman taşını denemeyeceğim. Yeni bir tane alıp onu deneyelim. Ben de şaman taşı alalım. Vallahi ekliyorum. Ah be, kırdım. Tekrardan 6-7'ye bırakayım. Ama bunu kesinlikle satacağım. Çünkü bu artık işimize yaramayacak. Ruhtan çıkmasına da az kalmış zaten. Şu kalan paramıza da biraz Hidra'nın sandığı almak istiyorum. 1. Belki içinden taş sanatı çıkarabiliriz. Tamam, 3 tane alabildik. Umarım taş sanatı çıkar. Maalesef alamadım. Bu itemimizi tekrardan 7. efsuna bırakıyorum. Arkadaşlar bu videomuz da buraya kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.